Selamlar gençler. Evet. Dur ya şunu kapat be. Egg Wars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu dördüncü bölüm oluyor. Evet. Yakında yani final yaparız bir ee, en fazla dört olur yani. Yani, yani dört artı dört eşittir sekiz olduğu için yani sekiz çarpı iki yani ikinci sezon çektiğim için on altı bölüm oluyor. Yani öncelikle abicim pazar günü biter ya videolar. Aynen. Pazar günü final. Bedwars'a geçeceğiz. Evet, önceki bölümü izleyenler vardır umarım. Yoklarsa defol gitsinler lan bu videodan. Daha ne diyeyim? Şaka lan şaka, çıkma. Abicim bu sefer biraz daha keseceğim. Tam olarak iki el oynamayı düşünüyorum. O zaman gelişelim mi? Durun. Bu arada Slendrina'yı da umarım izlemişsinizdir çünkü yine aynı gün Slendrina bölüm iki çekeceğim. Çok sabırsızlanıyorum. Yani bölüm iki derken Slendrina ikiyi çekeceğim. Sonra başka oyunlarla devam işte. İki başka korku oyunuyla devam edelim. Allah. Korktum lan. Neyse ben bir gelişeyim. Geri görüşürüz. Abi kaç kaç kaç. Koşamıyorum ki de. Açlıktan ölüyorum lan resmen. Şuradan hemen bir bandır iki üç tavuk. Sonra silah gel şuradan. Sessizce. Hello, bana bir tane. Şunu ya. Of işte bu. İçeri içeri. Gelmeyin oğlum, ben varım burada. Mahallenin sahibi benim kardeş. Bir de benden izin alın lan. Gel lan buraya oğlum. Gel lan. Geliyorsan gel. Bakıyorum. Helal olsun lan mavili. Helal olsun oğlum sana. Helal olsun gel. Koş koş koş. Helal olsun ama sana. İşte oğlum. Bir tane. Lan oğlum durdurun lan şu işini. Durdurun lan. Geliyorum lan. Geliyorum lan sana. Sana geliyorum oğlum. Gelin lan. Hadi gelin. Ne oldu I Q? Gelemiyorsunuz. Gelsenize lan. Ne oldu? Bok gelirsin. Ana. Oo, vay vay. <laughs> Biz kurtulduk ama. Diğer mavi gelmeden öldürsün. Ne haber?
Allah. Kaç. Koş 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 koş. Abi en kötü kısımdan. Ciddi misin? Lütfen. Bak yalvarıyorum. Ellerinden öperim. Dayı. Tam ölürken işte budur be. İşte budur be. Hayır. Senin kafana tüküreyim lan. Ölünür mü be burada? Hadi lan oradan. Oyun delirdi, kafayı vurdu. Abicim işte dediğim gibi en sevdiğim, en sevmediğim yani haritalardan birisi bu. Çünkü elmas zor biraz. O ya ejderhanın kafasındadır ya ortadadır ya. Başka yerde yok. Genellikle takımı oraya gidiyoruz biz buradan ya. Hep ejderhanın ormanda yaşama çalışıyoruz. Ana iki kişiyiz lan, haberim yok. Çünkü ben girerken bir kişiydik. Neyse ya. Yumurtayı bana bırakın lan. Bana bırak. Yumurtayı alacağım oğlum. Hepsi münafık. Hadi dayı verirsin sen bir iki üç demir. Şşt, bana bak lan. Şşt. Şşt, çaktırmadan ver bir iki tane. Şşt, kimseye söyleme lan, tamam. Ne diyorum ben yine, delirdim ya. Bu ayaklar insanın kafayı I Q'sunu düşürüyor. Oyun başladı zaten. Bu hala vermiyor. Gelişmek demek ki videonun sonunda biter. Anca. O zaman bekleyin. Evet gençler, aradaki farkı buldunuz. Bulduysanız yorumlara yazın. Bulanlara iki yüz T L veriyorum. Şaka lan şaka. Sonra yorumlarda bir milyon kişi yorum atıyor. İnananlar var ya. Varsa artık yani. Daha neler. İsterseniz farkın bir de bu yönüne bakın. Tara tara ulan ne alakası. Tarara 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 tarara. Buradan düşersek çok güzel bir şey olur. Neyse ya, oyuna geri dön. Ne yapıyorum ben yine ya. Elim. Benim salak. Elim yine yamuldu oyun. Lan biz iki kişi değil miyiz? Ne ara bir kişi olduk lan? Niye diyorsan gidin sol üstte bakın Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Hep yalnızım ya. Hep yalnızım ya.
Şu anda oyuna iki kişi daha katılıyor. Benim topladıklarım onlar topluyor. Var ya. Arkadan bir sansür, sansür yapamadım. Küfür bir yapıştırdım var ya. Çok konuşuyorum lan ben, nefesim kesildi. <laughs> Nefesim kesildi ya. Ben de oğlum ben en son yani en başta adam burada demir toplayıp blok almış ve buradan yol yaptığını sandım var ya. Bekledim ben de onu, ben de gideyim dedim var ya. Yukarı baktım. Şaşkınlıkla adam oyundan çıkmış. Neyimiz eksik? Silahımız. Başka neyimiz eksik? Okumuz. Başka neyimiz eksik? Okumuz. Ne iki kere aynı şey dediysem artık. Söyle ne lan? Ay. Yemek olarak pide yiyoruz arkadaşlar. Oğlum burada var ya çok büyük yanlışlıkla var. Bu pide lan, neresi bu? Ban mı? Bun mu? Ban olsa oyundan bizi banlarlar. Espriye bak sonra. Takipten çıkmayın ha. Videodan çıkmayın espriden. Evet. Birim ok lan. Vurun buradan bir tane kellene. Gel lan buraya. Sen niye bizim yerine bulaştın oğlum? Ok yamuk. Kusura bakmayın. Suç bende değil. Bu sefer bir tane headshot. Oo, ejderha avladım. Bir de kafama bir ateş fışkırtıyormuş. Ben yine burada yaptım değil mi? Burada yapacağına kes bu buraları. Allah! Bismillah. Bir de bir şey soracağım. Önceki videoyu izleyenler vardır umarım. Önceki videoda anlattım hikayeyi. Şöyle bir şey olmuştu. Ben video dışı oynadığımda abicim anlattım da bir saat falan oynamak zorunda kaldım adam aradığımdan dolayı. Oyunun sonuna kadar ikimiz kaldık. O yüzden öyle bir olay oldu. Yani şöyle bir şey. Unuttum lan kaçmaktan. Ee, oyunun sonuna kadar adamı bulamadığımdan dolayı e, berabere bitti maç. Ve şöyle oldu. Yani uzun süre boş kaldığımdan dolayı ben de gittim köprü yaptım kendimden böyle yumurtama doğru yol yaptım. Koş koş koş. Kendi kafama tüküreyim ya. Oha, canım yok, nasıl ölüyorum lan? Harbi canım yok lan. Ay şuya bak abi. <laughs> Canım yok, yaşıyorum ya.
Lan ben sizden intikam almaz mıyım? Lan ortada kimse yok. Ben nasıl demeç yedim lan? Ben sana ya. Ben buraya harbiden güzel bir köprü yaptım. Boş yere. Bakmışım beş dakika kalmış. Ben önceden dört ne dört lan? Yarım saat ne işte vardı onun bitmesine, sonra dört dakika falan kalmış. Şaşıra şaşıra izledim ya. Bu arada aynı gün çekiyorum çünkü bakın burada Slenderman yükleniyor. Zaten siz Slenderman'dan sonra izlersiniz bu oyunu. Yani bu Egg Wars ya final yapacağım eminim ki yakında yani yapacağım artık. La la niye zıplayamıyorum? Allah senin cezanı versin. O on. on çarpı on eşittir yüz kanka. Yarısı yüz ellisi elmas, yüz ellisi altın. Bu sefer eksik çıktı. Yani buraya eski oynayanlar bilir. Videodan falan bakmayanlar bilir. Yani bakmadan oynayanlar bilir yani. Harbiden yani. Abi. Zaten o gün böyle oyunun sonuna kadar oynadığım e, video dışı oyunda şey olmuştu. Adam buraya base yapmıştı. Salak. Ama haberiniz olsun böyle yeşilliydi. Çünkü bloklarda yeşil. Ya dur dur hele yine video bitecek ya. Bu arada boldu pöleyim ya. Abi ben bu oyuna harbi tüküreyim ya. En sevmediğim harita cidden ya. Ortaya gidiyorum ağzımın ortasına. Neyse. Ha şuradan blok alalım. Şu yumurtayı kapatalım. Bana geliyorlar, sıkıyorlar ağzımıza. Ne biçim iş ya. Abicim bir düştük ya. Dur. Dur. Bir kere daha mı? Evet, bir kere daha oynayacağım. Ve finale geldik mi göstereceğim. Yok yani abi, olmuyor olmuyor. Resmen sinir krizi geçiriyorum. Madem öyle o zaman size bir şey göstereyim. Her zaman açıklamada yazıyorum ve size de söylüyorum. Bazı videolarımda Mak GaMeR kanalına abone olun. Çünkü benim önceki kanalım ve şu anda daha yüz, onda abonelerim daha çok. Şimdi göstereyim size. Abicim dediğim kanal işte bu. Bu benim önceki kanalım. Bu kanalda abone olmayı unutmayın yani. Ben buraya bayağı bir emek verdim. Yani izlenmesi en fazla üç yüz otuz bir yani. Bence bu kanalda abone olun. Biz devam ederken. Yani Brawl Stars falan ayrı mesela bir iki videoları var.
Mesela benim bu videoyu yapmam zamanımı aldı. İzleyelim mesela. Eski jeneriklerinden. Heh. Az önce donma oldu. Bakın bak burada uğraşmışım işte. Ha dur, bu şey YouTube'da e, sınavlarla ilgili var falan filan. Ayrıca Skyblock, Minecraft videolarını da buradan izleyebilirsiniz.
Selamlar gençler. Evet, Minecraft asıl serimizin bölüm ikisiyle karşınızdayım.
Görüyorsunuz şu anda. Bunları izleyebilirsiniz yani. Güzel, keyifli videolar. En son videomdan sonra yani bir daha çekemedim. En çok izlenen videom da ilk Brawl Stars videom olmuş. kırk izlenme. Ondan sonra da galiba şu geliyor. İlk Minecraft serim işte zor moddu falan filan. O zaman geçelim geri. İlk var. Abicim cidden. Deniz gibi yandı. O zaman burada bölümümüzü bitirelim. Sona ersin yani burada bölümümüz. Arkadaşlar daha sonra yani yakında final yapacağım. Pazar dedim e, final yapacağım ama onun bir aksiklik oldu. O yüzden Perşembe günü ya da Cuma günü. Yok ya, illa ki Perşembe günü abicim benim benim final yapmam lazım. E, ya da yok ya Cuma da olur. Çünkü Cuma günü sonuçta yani <laughs> okullarda tatilden önceki son gün. O yüzden Cuma günü abicim final yapıyoruz Egg Wars'ı. Ve Minecraft'a geçiyoruz. Daha da ileride belki Bedwars'a geçeriz. Ekipmanlarımı genişledim zaten. elli tane oyun aynı anda çekeriz. O yüzden bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii gözlüklerime de bir dışını atmayı unutmayın ve yine video bitti yani. Az da olsa kısa oldu. Görüşürüz. Bitir lan videoyu diyorsunuzdur umarım.